Herkese merhabalar, hepinize iyi günler dostlar. <laughs> Bugün neredeyiz biz? Universal Studios'dayız. Müthiş bir yer gibi duruyor. Başladık. Şu an yüz yirmi dört T L verdik. T L değil, dolar. yüz yirmi dört dolar vererek bir bilet aldık. Şimdi içeri giriyoruz.
Hi, Noah. Happy birthday. How you guys doing? Good to see you.
Vay. Hadi. Nereden? Hogwarts'ın içindeyiz şu an dostlar. Benim okulum.
Yakışıyor ya.
<laughs>
Herkes
Works better than statue snitch. I hope none of you are.
Amcamın burada ne işi var lan?
Is Bathilda Bagshot's Hogwarts
Um, perhaps another time, Hermione. The point is, Professor Binns is very, very boring.
Need to know.
Oo.
These benches are not safe for you if you are still too small. You must be more than goblin-sized. forty-eight inches.
Neydi bindiğimiz şeyin adı bilmiyorum.
Şu dayıyı kesi çeksene o dayı. Hoca galiba buradan bilmiyorum.
Bu <laughs> Hogwarts hocası. İçeride daha demin böyle yani trenine bindik, bir deneyim. Hogwarts'taki bayağı korkunç şeyleri gösterdi bize. <laughs> Filmdeki müthiş bir şeydi. Çok güzel. Bir beş dakika falan sürdü ama muhteşemdi.
Değil mi?
Champions, the vessel of victory, the Tri Wizard Cup.
İşte SÜES Black orada var.
Okey. Yani şimdi bir çılgınlık yapıp bir şey alabilirsin ama.
Evet, şu an alabilirim.
Biraz daha Los Angeles. Transformers, Jurassic Park, Mummy. Mummy. Hadi çıkın artık.
All the residents of Herbivore Valley are strict vegetarians. They only ingest plants and some occasional rocks.
Drinking while inside the boat.
Okay, now sit back and enjoy your tour.
Şimdi Jurassic Park'tan çıktık. Yani suların içinden geçiyor. Yer dinozorları falan gösteriyor ve çok büyük bir eğlencesi yok. Sadece görüyorsun en sonunda. Yani bir tehlike falan bir şey yok. Sadece en son direkt aşağı iniyor. Öyle. Bu buna beklemeye değmez. Haberiniz olsun. Şimdi Transformers'a bineceğiz. Bakalım bu beklentilerimizi karşılayacak mı? Ben ne sen ne bekliyorsun Transformers'tan içeride?
Ben sadece Bumblebee'yi görmek için gidiyorum.
<laughs> Bumblebee.
Tek tek şey o.
Ben üstüme bir ateş sıçrasın.
Transformers.
<laughs> Görmüyor musun oğlum şey öyle.
I'm gonna get that hair. I'm gonna get it. I'm gonna get it.
Bana bak bana.
You. So you opted for Boo. Tell me, you're gonna wear a ghost shirt. It's Halloween. I bet your mom's one of those people that loves Halloween, isn't she? She talks about spoopy season. I know she does. You're gonna get a ghost shirt. You couldn't even let him be Mario. He had to be a ghost.
Ally, Optimus Prime.
Recruits, evac here.
Şimdi Transformers'tan çıktık. Ve arabaya biniyoruz. Biz de bir tane otobotuz. Kaçıyoruz işte ya. Megatron'dan kaçıyoruz. Güzeldi. Değer. Yani buradaki sırayı bekleyin. Ama bayağı bir kırk dakika falan sıra bekledik yani.
İnteraktif oluyor.
Al, interaktif bence de önemli. Which? Hangisi?
Şuna.
<laughs> Tiplere bak.
Abi sen, seninkinden bir şey belli olmuyor.
Şimdi Mumya'dan çıktık.
The blue stays. She ready?
Bir on beş on on beş dakika önce bekledik de.
All right, we have confirmation now. Folks, Blue is ready. Are you ready?
Yani bir dakika falan sürüyor.
All right, good.
Çok kısa sürüyor ama çok iyiydi.
Red text, let's open the gate.
Bayağı iyiydi. Şu an en iyisi Harry Potter da bu Mumya da bayağı iyi yani.
Good, easy, easy.
Jurassic Park'tansa oha Jurassic Park'tansa buna girmenizi daha çok tavsiye ederim.
Eyes on me, Blue. Blue, hold.
Şuna bakın.
And we're moving.
Dinozor nasıl eğitir?
<laughs>
Good, hold.
How to train our brain.
Okay, like I said, she's being a little feisty, but still responsive to my voice commands.
Ne dinosaur.
I think we can begin the encounter if our first guests would please step forward. Stand. She is. She's looking all over the place, checking her perimeter, constantly making sure that she's protected. She is the alpha female, so it's
Haunted condo is closed, but the haunted information booth is open. Just a second. I am a ghost. Boo.
Şimdi Simpson'dan çıktık. Simpson'da basit böyle trende falan kaçıyoruz işte. Simpson'ın hikayesi var bir tane. Güzel. Fena değil. Bence. Girebilirsiniz. Öyle. Hadi Harry Potter. Uçacağız. <laughs> Kanka ben başka bir yer daha biliyorum o kadar iyi.
That could have gone better. All right, boys, places, places. Let's put on a show. Hey, where's my macchiato? Get ready for the donkey instruction.
Oh boy, it's gonna be so much fun! I burst my gumdrop buttons!
Evet dostlar, videoyu da bitirelim burada. Şimdi şöyle ee, biraz düşündüğüm zaman bileti pahalı bir şey. Değer mi? Ben çok eğlendim içeride gerçekten ve hani gerçekten bir filmlerin içindeymiş gibi hissetmenizi sağlıyorlar. O, o güzel, o hissi, o deneyimi çok yerde bulamazsınız tabii ki de. O yüzden kesinlikle gidilmesi gereken bir yer olarak düşünüyorum. Work and Travel'ın travel kısmında ya da Amerika'daysanız. <laughs> Ee, onun dışında hani şöyle biz on bir buçuk gibi falan girmiştik yanlış hatırlamıyorsam, on iki falan. Orası da dokuz on gibi açılıyor. Hani direkt ilk girenlerden olun ki hem ilk başlarlar çok fazla sıra beklemeyin hem de çok fazla şey var içeride. Hani film stüdyoları var. Daha girmek istediğimiz birkaç şey daha vardı. Yani film stüdyoları var. Film böyle sahneler, sahnelerin değil. Çekim yerlerine denilen şey neydi? İşte onlar falan, onları falan görebilecekti. Onlar mesela dört buçukta, üç buçukta kapanıyordu. Biz gidemedik. Yani beşte kapanıyor toplam şey Universal Studios'ta. O yüzden hani çoğu yere gidemedik. Eğer hep yani eğer dokuz on gibi giderseniz, ilk gelenlerden olursanız hepsine detaylı vaktiniz olur. Hani sıra oluyor. Eğer fazla para verecekseniz V I P geçiş hakkı tanınan bir şey de var. Ondan tak tak her yere geçersiniz. Onun parasını hatırlamıyorum şimdi.
En beğendiğim Mumya'ydı. En beğendiğim Mumya'ydı ama Mumya çok bir dakika bile sürmemişti. Bir dakika, bir buçuk dakika falandı. Gerçekten böcekler falan ayağımızın altı. Aa, onu söylememeliydim. Neyse, o bayağı iyiydi ama Harry Potter tabii ki de. Harry Potter'ın yapılan dünyası ve hani onun orada deneyimlediğimiz o şey hem dönüyor falan filan, içeride beş dakika gibi bir uzun sürede kalıyorduk ve Harry Potter'ın tüm kötü karakterliği falan vesaire güzelliği, o bayağı eğlenceliydi ve hani böyle falan işte yazıcılı falan çok güzel yapmışlardı onu gerçekten. Onları kesinlikle Transformers da bayağı çok sıra bekledik onda mesela. Öyle hani biraz daha böyle bakarak araştır-, araştırarak giderseniz hani önceden bir gün öncesinden çok daha güzel geçer. Bilinçli bir şekilde gezerseniz. Bizim biraz bir tık öyle olmadı zaten. Öyle diyorum. Verdiğimiz pa-, hani az çok şey binemedik. Hepsini deneyimleyemedim. Ama yine de bir kere gidebileceğim için Amerika'ya bir daha ne zaman gideceğim? Öyle düşündüğüm için para yine değerdi. Ama dediğim gibi erken gidin ve hepsini deneyimleyin. O zaman görüşürüz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Work and Travel'ın travel kısmı için takipte kalın. Zaten şehir şehir atıyorum sırayla. Bay bay.